Güner ailesi ile Gezelim Görelim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok iyiyiz. Bizler bugün nereye geldik? Denizli'deyiz biz şu an. Denizli'nin Çameli ilçesindeyiz. Çameli ilçesinde Paşadere Restorant'a geldik. Şimdi ben bu restorantı size bir gezdireceğim. Sonra etrafı gezdireceğim yani. Etrafı gezdirdikten sonra restoranda bir şeyler yiyeceğiz. Daha sonra da dönüşe geçeceğiz. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olur. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Güner ailesiyle birlikte hep beraber burayı gezelim, görelim. Deren, nereye gidiyorsun anneciğim? Kızlar. Evet. Paşa Deresi Restoran. Oraya geldik şimdi. Burada bir akşam yemeği yiyeceğiz. Hem ben bu Paşa Deresi Restorant'ı size bir göstermek istiyorum. Şöyle bir göstereyim. Evet. Akşam üzeri gelmek daha iyi. Çünkü akşam serinliğinde güzel oluyor. Bakın şu yukarıları da çıkılıyor. Biz oraları da bir çıkacağız. Şimdi Deren, suyu mu gördün anneciğim? Bakın. Şurada akarsular var. Tut elim anneciğim. Akarsular var. Bakın şurada da şöyle sular var. Evet. Kızım. Deren çok beğendi suları. Annem hayır. Aman kızım düşersin. Şöyle suyu da göstereyim size. Şu şekilde. Şelale gibi su akıyor. Şöyle. Şuradan tahminimce şöyle yürürüz çıkarız yukarıya. Bir yukarıları gezeriz. Hep beraber. Şuradan çıkalım. Değil mi? Şöyle göstereyim size. Yukarısını bir gezelim. Yukarıda neler varmış bir görelim. Tahminim şurada otururuz. Balık yemeyi düşünüyoruz. Şurada şelale. Şöyle göstereyim size.
Evet. Şöyle şurada restoran kısmı var. Kışın bu taraflar kullanılıyor. Oturma olarak oralar kullanılıyor. Kışın biz buraya çok fazla gelmedik. Genelde yazın geldik. Şöyle. Yukarıya çıkalım mı annem? Bakın. Şurada merdivenler var. Taş merdivenler. Deren'i kucağıma aldım. Çünkü bayağı uzun bir taş merdiven. Merdivenlerden bir çıkacağız. Ben bu arada burayla ilgili biraz size bilgi vereceğim gene. Evet, taş merdivenlerden çıkıyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle bir alan olmuş. Şu alt tarafta çocuk parkı var. Şöyle göstereyim size. Şurayı da görüyorsunuz. Oturma yerleri var. Şöyle. Biz şuradan çıkalım değil mi anneciğim? Şöyle çıkıyoruz. Şöyle bir yukarıya bir kat daha çıkıyoruz. Evet. Burası, şunları göstereyim size. Bunlar ceviz ağacı arkadaşlar. Burada bol bol ceviz ağacı var. Neredeyse her yer ceviz ağacı diyebilirim. Evet. Buradan evet. Gidiyoruz. Evet. Buraya geldik. Şuradan kuş bakışı. Size buranın manzarasını göstereyim. Şöylece görüyorsunuz. Ağaçları göstereyim. Çok güzel bir yer. Yani akşam üzeri güzel bence. Neden? Böyle dinlendirici, su sesiyle beraber de dinlendirici bir manzarası var. Yani şöyle şu aşağı manzara bakalım. Değil mi anneciğim? Şu kenardan da ineriz. Suyun kenarından da iniş yaparız. Şöyle. Heh. Deren de merak etti, bakıyor. Nasıl annem? Su akıyor değil mi oradan? Su akıyor. Şimdi şuradan da şu çitlerden de, şu karşıdaki çitlerden de aşağı ineriz. Ha evet, şuradan da su akıyor arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Bizimkiler aşağıda gelmediler. Gel anne.
Hemen şu yukarısı da şöyle dağlar var orada da. Dağlar demeyeyim de. Böyle küçük küçük maki ağaçlar var. Evet. Şurada küçük bir taşlı su. Burada da su var arkadaşlar. Şuradan geçeceğiz. Şu taştan geçeceğiz. Gördünüz mü suyu? Buranın suyu çok bol. Dereni kucağıma aldım gene. Çünkü düşmesini istemiyorum açıkçası derenin. O yüzden kızımı kucağıma aldım. Şöyle bir daha geldiğimiz yeri göstereyim. Oradan geldik. Şimdi bakın şuradan merdivenler var. Aşağıya. Oradan aşağı inelim diyorum. Oradan da göstereyim burayı size. Şöylece. Evet. Şu şekilde şuradan taş merdivenlerden aşağıya ineceğiz. Deren'le beraber. Şöyle. Şu suyu tekrar, şöyle akarsuyu tekrar göstereyim. Çok güzel akıyor su. Şöyle. Şimdi ben size burası ile ilgili bir bilgi vereyim hafifçe, kısaca. Şurada karşıda yemek yiyen insanlar var. Burası arkadaşlar Denizli'de gene. Denizli'nin Çameli ilçesinde. Şehir içinde bir yer burası. Burası Paşaderesi Restoran. Burada balıkçılık yapılıyor. Balık yemekleri üzerine. Balık veriliyor daha doğrusu. Diğer her türlü yemek de veriliyor ama bu arada. Sadece balık için değil de her türlü yemek için de gelebilirsiniz. Şimdi şurada da şöyle yerden oturmalı yerler vardı geçen senelerde. Tahminimce burayı kapatmışlar. Sanırım kullanılmıyor burası. Orası da güzeldi. Ama bu sene açmamışlar. Denizli'nin Çameli ilçesinde Paşadere Restoran. Şehir merkezinde bu Paşaderesi Restoran. Güzel, böyle dinlendirici bir yer. İster yemek yiyin, ister balık yiyin. Onun için gelebilirsiniz yani. Kafanızı dinlemek istiyorsanız, ruhunuzu dinlendirmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu ağaçların güzelliğini. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle şu suyu şöyle şelaleyi yakından göstereyim size. Çok güzel akıyor. Bakın. Benimkiler de aşağıda. Ceren çok mutlu oldu. Şöyle. Bakın suyun akışı. Su çok güzel akıyor. Şöyle. Şehir merkezinde ve yürüme mesafesinde harika bir mesire alanı.
Çameli Paşa Deresi dağdan akan buz gibi suyu, zengin bitki örtüsü ve su sesi ile ziyaretçilerine güzel bir görsellik sunuyor. Doğa yürüyüşü, fotoğrafçılık yapmak isteyenler, huzur ve dinlenme isteyenler için tavsiye edebileceğim mekanlardan biri burası. Ağaçların rengi sonbaharda sarıdan kırmızıya dönerken tam izlemelik arkadaşlar. Mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bakın burada da bolca ceviz var.
Buraya koymak.
Her yer ceviz, ceviz ağacıyla.
Burada ama dur bunlara baksana nasıl çıkıyorlar yukarılara.
Nasıl edeceğiz?
Buraya oturalım ya şuradan birine.
He? Oraya da oturabiliriz. Evet, değil mi? Oraya diyorsun sen. Oraya oturalım. Orası daha iyi. Oraya oturalım.
Yanımıza koyarız.
Masaların, sandalyelerin tepesine çıkıyor benim kızlar. Öyle şeyler, becerikliler. Öyle akıllılar. Şuraya oturmaya karar verdik. Şurası fena değil. Şey olarak, koltuk olarak iyi yani. Çocuklar en azından koltukların tepesinde zıp zıplarlar. O yüzden oraya oturacağız.
Evet, evet oraya geçeceğiz de.
Hı.
Ya balık alırız değil mi?
Balık alacağız.
İşte balık. Kaç yersin? İki tane mi?
İkişer yeriz ya.
Yağda mı közde mi?
Yağda istiyorum ben.
Ya benimki közde olur mu? Sıkıntı yok değil mi?
Ben yağda istiyorum şöyle.
İçecek.
Aynen, ben almayacağım bir şey.
Ha bir de yoğurt gibi bir şey var mı?
Su alırım ben.
Yoğurt,
Şöyle. Evet. Kızlar hiç durmuyorlar bu arada. Aslında fotoğraf falan çekilmek istiyorum ama hiç durmuyorlar. 5 dakika o durmuyorlar. <laughs> Ay, bütün gün ben baş ediyorum onlarla. Evet. Evet, burası için bilgi verdim sanırım. Denizli'nin Çameli ilçesinde arkadaşlar. Denizli Çameli arası biliyorsunuz 106 kilometre uzaklıkta bir mesafe. Burası Çameli merkezde bir yer. Güzel bir yer yani. Gelip oturup çay içebilirsin, balık yiyebilirsin, yemek yiyebilirsin. Öyle güzel bir yer. Hemen şu yan tarafında çocuk parkı da var. Hani çocuklarınızı getirip çocuk parkında oynatabilirsiniz. Öyle merkezi bir yerde. Şöyle şu aşağıya doğru da yol oradan geliniyor bu tarafa doğru. Öyle güzel bir yer. Ama benim çocuklarım hiç durmuyor. Bakın. Hiç durmuyorlar. Bütün gün evde olunca çocuklar herhalde 5 dakika durmadılar. Şöyle tekrar size burayı bir göstereyim arkadaşlar.
Şimdi biraz sonra o aşağı tarafa geçeceğiz. Orada balık yiyeceğiz, yemek yiyeceğiz. Yani yemek yedikten yemek yerken orada da ara ara çekerim sizlere. Şöyle göstereyim. Gel kız. Hadi bakalım Ceren, Deren. Şu an Deren var kolumda. Şöyle size Deren'i göstereyim elimde. Heh. Oh, şurası var ya o kadar güzel ki çok serin. Bu arada burası Çameli bugün çok aşırı sıcaktı. Ama gerçekten serin yani. Şu an şu suyun yanı çok serin, çok güzel. Şöyle tekrar göstereyim. Ay ben de sulu yerleri görünce ayrılamıyorum bir türlü. Gerçekten çok güzel. Böyle su gerçekten güzel akıyor. Bakın şuraya girmeyi düşünüyoruz. Buraya oturacağız tahminimce. Kızlarla beraber. Şurayı da gösterelim. Bakın şurası da çok güzel. Şöyle. Şurada mangal falan mı yapılıyor acaba? Oo. Şöyle bir gösterelim şurayı size. Orada sular var. Şöyle. Tekrar neredeyiz? Paşaderesi restoranttayız. Bakın şöyle. Su akıyor gene şurada da. Yani şöyle. Balıklar var suyun içinde. Bu da Derenim. O da sulara bakıyor. Şöyle. Orayı da göstereyim. Ceviz ağaçları. Hadi babanın yanına gidelim. Evet, artık masamıza oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Eşim oturdu. Şöyle. Kızlarımı çekeyim.
Hı. Ha, kaymak yok, aşağı gitmek yok.
Şöyle. Yalamaz kızlarımı çekeyim. Ne oldu annem? Benim kucağıma mı geleceksin?
Böyle idare edeceğiz bugün.
Evet. Yaramaz.
Tamam. Şey diyorlar. Dökülüyor mu diye de bakıyor bir de.
Benim kızlar sürekli yaramazlık yapıyorlar. Sürekli yaramazlık yapıyorlar. Şu an hiç boş durmuyorlar. Şuradaki görüntü de bana Venedik'te gondollarla gezilen bir su var ya. O suyu andırdı açıkçası bana da.
Şey güzeldi.
Ha, evet.
Bu niye atılıyor yere?
Yaramazlar o yüzden atıyorlar. İşte yaramazlık, yaramazlık. Her yeri dağıtıyorlar şu anda. Her yer dağılıyor valla. Dağılmayan yer kalmadı. Nasıl yemek yeriz bilmiyorum artık. Çocuklar sürekli dağıtıyor ortalığı.
Biz bundan sonra evde yemek yiyoruz yani.
Evet, bundan sonra dışarı çıkamayacağız herhalde bu gidişle. Ha, bak hareketlere bakın. Nasıl hareketler. Masanın tepesinde geziyorlar. Balık söyledik. İkişer tane balık söyledik. Ben kızartılmış balık söyledim.
Babun yanına.
Eşim de... Dur annem. Közde balık mıydı o seninkisi?
Ha.
Közde balık söyledi. Ben kızartma seviyorum. Anam ne tatlı minyatür öyle.
Şöyle. Ha.
Ne diyor?
Davetli de.
He? Kim o?
Bir şey dediler, tanıyorlar, tanıyorlar ya.
Ha, kız çok tatlı minyatür. Sonra niye içecek söylemedik. Ben içecek içmeyi sevmem. Su söyleriz tahminimce sonra. Öyle. Yani balıkla içeceği sevmiyorum. Böyle kola fanta da sevmiyorum zaten.
Ne oldu?
Anca ayran içerim. Balıkla da ayranı çok tercih etmiyorum yani. Baba diyorlar şimdi kızlarım.
Ne oldu baba?
Ben size burası ile ilgili zaten bilgi vermiştim. Burası Çameli'de. Çameli nerede? Denizli'de. Denizli'nin Çameli ilçesinde, merkezde Paşaderesi restoranttayız. Güzel bir yer. Hani böyle öneririz. Eğer buralara yolunuz düşerse veya balık özlemi çekerseniz mutlaka gelin, yiyin deriz yani. Çok güzel bir yer. Mekan da güzel. Böyle akşam üzeri oturulabilecek. İsterseniz gelin çayınızı için gidin. Çay için gidin. Sadece balık yemenize gerek yok yani. Çay da içebilirsiniz. Öyle güzel, huzur verici güzel bir yer yani. Dinlendirici bir yer. Koronavirüsten dolayı biz normalde çıkamıyorduk ama artık bu sene çıkıyoruz bu tarz yemeklere. Balığı da yenmesi gerekiyor biliyorsunuz, haftada bir defa balık yenmesi gerekiyor. Kız da ay, aman dikkat et Erol Ceren'e. Öyle güzel bir yer. Kızlar hiç durmuyor. Hani kızlar dursa sıkıntı yok da oturuyoruz yani. Evet. Yemeklerimiz gelecek biraz sonra. Genelde kağıt sererler böyle buralarda. Bu şekilde. Sularımız geldi, çatallarımız geldi. Şimdi biraz sonra balıklarımız da gelecek. Kızlara da yoğurt söyledik. Onlar da yoğurt yesin istiyoruz. Yoğurdu seviyorlar. Bakalım kızlarla yemek şu an nasıl yenilir bilmiyorum artık. Bakın şurada bir köprü var. Hemen altında ışık var. Onu göstereyim size. O köprüden şu karşıya geçiyorlar. Onu gördüm biraz önce. Onu fark ettim. Böyle. Evet, köprü.
Bu şekilde.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Evet, benim balığım yağda balık şöyle. Eşimkisi ızgarada balık. Şöyle bir ekmek geldi. Çok güzel. Ve enfes bir salata geldi arkadaşlar. Balıkla en güzel giden şeyler. Gördünüz yani. Balık, yanında roka var. Domates, limon var. Bu arada bizimkiler oyun oynuyorlar. Onları bekliyorum ama ben yemeğe başlayacağım.
Ha geldin mi? Ben getiririm o zaman çocuklar.
Afiyet olsun bize. Getir getir. Bir de size akşam çekmek istedim burayı. Akşam görüntüsü nasıl? Bir de akşam görün istedim. Zaten akşam üzeri geldik biz buraya da. Şu an saat herhalde 8 gibi falan olması lazım. Bir de akşam görün ne kadar güzel bir manzarası var. Şöyle akşam ışıklarını da açtılar. Onları da bir görün diyorum.
Çabuk gel buraya.
Evet, yemeğimizi yedik. Güner ailesi ile Gezelim Görelim YouTube kanalı olarak size buraları da gezdirdim. İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evet, size buranın bir de akşam ışıklandırmasıyla göstermek istedim. Yani güzel. Biraz serin burası şu an. Öyle çok sıcacık değil. Ha, çok aşırı soğuk da değil ama serin. Hırkayla oturulur ilerleyen saatlerde. Şöyle göstereyim. Artık biz de dönüşe geçeceğiz.